Çok güzel gayeler uğruna kurulmuş olan Birleşmiş Milletler yüz doksan üç devletin üyesi olmasına rağmen İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne dayanıyor olmasına rağmen maalesef günümüzde dertlere deva olacak aktif uygulamaları yapamamaktadır. Biz bu teşkilatı bir kenara koyup bu yüz doksan üç üye devletle yeni bir teşkilat kursak bile bu mantıkla neticeye ulaşamayız. Çünkü gene öne çıkan devletler olacak. Kızdığımız Amerika Birleşmiş Milletleri neredeyse tamamen finanse ediyor. İngiltere, Fransa, Rusya ve Çin toplam belki dördünün ağırlığı Amerika kadar değil. Şimdi diğer devletler Birleşmiş Milletleri biz de finanse edelim diye katkı sağlamazken, bu konuda kamuoyu oluşturmaz iken Birleşmiş Milletler'in sağlıklı çalışması nasıl mümkün olabilir? Kuruluş gayesi ve katılım gayet iyi. Sorun e, evrensel bir kamuoyu oluşturamamış olmamız ve Birleşmiş Milletleri bütün ülkelerin nüfusuna göre eşit bir şekilde finanse edememesi. Aslında Birleşmiş Milletler iyi çalışsa ülkelerin askeri harcamalarına ve ordularına da gerek kalmayacak. Zira e, büyük çaplı sorunlara Birleşmiş Milletler askeri gücüyle müdahale edebilecek. Ve Birleşmiş Milletler dünyanın her bir tarafındaki üslerini harekete geçirdiği zaman çok kısa bir sürede olay mahallinde olabilecek ve dünyanın bütün haksızlıklarını engelleyebilecektir. Bu çerçevede öncelikle Birleşmiş Milletler'e çok daha büyük, etkili ve eşit, ülkelerin eşitçe katılacağı bir gelir fonu oluşturmamız lazım. Benim önerim her bir ülke ihracatının bir kısmını, ihracatından elde edeceği hasılatın bir kısmını Birleşmiş Milletler Fonu olarak tutmalı. Örneğin ülkelerin ihracatlarının yüzde yarımı, yani iki yüzde biri Birleşmiş Milletler Fonu olarak ihracatı yapan firma tarafından mal ülkeyi terk etmeden yatırılabilir.
Veyahut da ihraç edilen ürünün bedeli geldiğinde iki yüzde bir oranında Birleşmiş Milletler fonu ayrılır. Böylelikle çok büyük bir dünya ticareti içerisinde büyümeye dayalı olarak büyüyen çok büyük bir Birleşmiş Milletleri fonu oluşur. Bu fonu bütün halk ödediğini, bütün halk ödediği için doğal bir kamuoyu da gelişir. Yani ihracatı yapan kişi gittiği yerde bir haksızlık, ürünü yolda getiren, getirirken bir gaspla karşılaştığı zaman, diyelim ki açık denizlerde korsanlar gemisine el koyduğu zaman, kardeşim ben vergi e, veriyorum, prim veriyorum. Hadi Birleşmiş Milletler aldım primini çalış bakalım diyecektir. Ayrıca dünya kamuoyu Birleşmiş Milletler'in e, kararlarını adaletle alması, veto haklarının kalkması ve ülkelerin nüfuslarına göre e, burada oy kullanmaları konusunda da ağırlığını koymalıdır. Bugün seksen milyon nüfusa sahip İngiltere ve Fransa kendisinden on beş kat büyük olan Hindistan'la aynı oy hakkına sahip, artı bir de veto hakkına sahip olursa sen evrensel beyannameyi filan hemen bir, bir kenara koymalısın. Onu bırakın, nüfusu beş milyon olan e, bir ülke, Çin'in yüzde biri bile değil, aynı oy hakkını kullanabilir mi? Bunlar için değişik kıstaslar getirilebilir. E, nüfusu elli milyona kadar olan ülkelerin bir oy hakkı, elli milyonla yüz milyona kadar olan ülkelerin iki oy hakkı, yüz milyondan iki yüz milyona kadar olan ülkelerin üç oy hakkı, işte iki yüz ile dört yüz arasında olan ülkelerin e, dört oy hakkı, dört yüz milyondan fazla olan ülkelerin de beş oy hakkı olabilir. Bu tartışılabilir bu konu. Yani oylarıyla insanların da nüfuslarına orantılı bir şekilde oraya yansımaları lazım. Özetle Birleşmiş Milletler çok önemlidir. yüz doksan üç ülke bir araya gelmiştir. Kuruluş gayeleri net ve gayet güzel bir şekilde ortaya konmuştur. Bize düşen evrensel bir kamuoyu oluşturarak bu kuruluşu aktif hale getirmek. Aksi takdirde ölümler, zulümler, savaşlar, katliamlar sürüp gidecektir.